Ama bana da geldi yani.
Şimdi zaten sana direkt vursa direkt sarı kart.
Yok yok öyle bir şey. O dokunmasa dediğin doğru.
Tamam, oyundayız, oyundayız. Tamam, gördüm hocam. Ben de.
Alper abi bir. Alper abi bir. Haydi haydi Yavuz, hadi Yavuz, şaka yapıyoruz be. Yavuz.
Yavuz! Oğlum çocuk musun sen ya? Adam yok lan, saçmalıyorsun ha.
Oynayın abi, oynayın.
Oğlum lan siktir git gelme bir daha.
Ya Yavuz
Seninle mi uğraşacağız ya? Oğlum gel.
Ya gel şuraya ya.
Saçma saçma.
Ne dedik biz sana?
Salak salak Lan şaka yapıyoruz, görüyorlar adam.
Oğlum biz saçmalıyorsunuz ya. Vallahi şaka yaptım.
Korner. Korner, korner.
Bravo Sercan. Ya Hasan, top önünde. Kes sen vuracağız. Çekiyor. Ya kes oğlum havadan, bana düşecek. Çekiyorsunuz. Arka, uzak.
Abi açı biraz daha. Tamam, yeterli.
Ozan gerile. Ozan. Bomboş arka ya. Bravo, bravo beyler, haydi, haydi. Suat abi. Ali Hocam. Yok az önceki için. Ya Geldi adam, bir şey diyemezsin ona, vuracak. Gördüm. Geldim Rami. Gel arkaya, Hasan arkaya geç, Hasan arkaya geç, Hasan arkaya geç.
Gel gel gel, bir kişi boş burada, gel.
Bravo Ramazan abi.
Vursun da.
Baba.
Sakin kimse yok abi. Evet.
Sen de. Celo. Bitir, bitir Celo. Sakin. Sakin. Oyna, oyna.
Oyna.
Sakin.
Hadi gel topa hadi. Geriye ver, geriye.
Gitme abi ileri. Kalsın top bize ya.
Al Kenan, Kenan al. Yavuz, Yavuz. Sakinsin.
Gel gel, sakin sakin. Girme, girme. Oyun. Evet. Geldim, geldim oğlum.
Hasan. Haydi. Gel, gel. Bizde.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Offside'desin. Tamam. Olsun, olsun. Offside'de değildi.
Top oyunda. Tamam ver abi, ver abi, ver abi. Evet, oyundayız.
Onlardan o atıyor ya zaten. Onlar atıyor ya. Tele çarptı. <laughs> Ya yapacak bir şey yok ya.
Bravo Ulaş, Ulaş, Ulaş.
Burada
Herkes. Ya abi. Bravo Ulaş. Sakin, sakin, sakin. Gel.
Eyvallah.
Tebrikler.
Eyvallah.
Böyle sessiz sedasız olunca herkesin işi de kolaylaşıyor yani.
Aynen, çok kaliteli. En güzel maç da buna düştü.
Evet.
Hocama düştü. <laughs> Hey lay lay lay, çok güzel. Dostluk maçı gibi.
Ha, böyle olması lazım.
Art niyet yok. Zevkini aldılar. Biz de zevkini aldık.
Abi 4 tane faul oldu ya.
Ya maç dedim böyle olur ya.
Yani böyle olması lazım zaten.
Bağırtı, itiraz. Allah razı olsun.
İki takım iyi oynayınca böyle oluyor işte.
Kaliteli insanlar. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.
Biliyorum kanka, iyi yaptın. İyi yaptın. İyi yaptın.
27'de.
Tamam biliyorum kanka, görüyorum biliyorum, ben seni görüyorum, ben hep böyle şey yapıyorum. Dondum anasını satayım aslan kardeşim. Kimin kardeşi ya? Şak şık bitiriyor işte.
Benim maça kafayı yedirdiler, yemin ediyorum ya.
Hakem diye yazılır. Mikail diye okunur kardeşim, başka bir şey yok.
27'de gösterdim bunu diyorum. Ama diyor ki o böyle yapıyor.
Abi dondum soğuk.
Ben de dondum. Ben de dondum.
Giyeydiniz abi, ben giydim.
Ben zaten gittim ben.
Evet.
Hocam tebrik ediyorum.
Eyvallah abi.
Başarılar.
Tamam.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet ol.
Tebrikler.
Çok sağ olasın.
Başarılar. Bir yanlışımız varsa kusurumuza bakmayın.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Oldu mu rica ederim. Allah'a emanet olasın.
10 numara maçtı.
Sağ olasın. Versene benim şey kartlarımı.
Darada yazılıyor ki ya.
Ha kart, kanka kart ben sana getireceğim, tamam var. Erhan Reis şey.
Niye gitsin kendine kart alsın bak yazıyorsa siliyorsun.
Kanka.
Benim şeyim yok ha, bayrağım.
Ne?
Bayrağım yok şu anda. Yarın maça çıkacağım.
Yarın maça mı çıkacağım?
Veririm. Evet.
Kırmızı kartı da ver.
Tamam arabadan vereyim.
Ha?
Arabada vereyim işte, arabada değiştireceğim.
Arabada ver.
Abi görüşürüz.
Abim hakkını helal et aslan abi.
Hala sen de abi.
Görüşürüz, sağ olasın. Ben üstüme şöyle getireyim evde. Duşa gireceğim, öyle şey yaparım. Zaten aşofmanlarla gelmiştim.
Sen şimdi burada duşa mı gireceksin?
Dondum ya, son maçta üşüdüm he.
Burada mı duşa gireceksin?
Yok evde. Evde gireceğim. Daha uğraşamam şu an duşla burada.
Doğru. Sileceğim kolonyalı mendille siliniyor.
Al kırmızını da kardeş, al bak al.
Mikail'di.
Ha kanka şey yeni artık herkes çıkarına şey yapıyor ya. Lütfen kira parasını versene kartla.
Kartların kirasını mı? Harbi mi lan?
Tamam ama kardeş.
Bedava mı vereceğim sana?
Bedava. Aa kardeşim.
Bilseydim kendi kartlarımı da çıkardım ya.
Bu niye silmedi bu? Bu niye silmedi bu?
Kanka o
Kurşun kalem ha o.
Ne?
Kurşun kalem.
bir tane saat Mikail'e verdim de bir tane saatim daha var.
Kurşun kalemi.
Gidip araştıracağım. Bulabilirsem onu sana getireceğim.
Da ben vereyim o saat sana ya, ben kullanmıyorum.
He, ele Erhan'a ver.
Ya evde diyorum, evde evde bak.
Ha bana bırak. Bana bırak Erhan'a vereyim öyle sonra kanka.
Yok ben pazartesi günü kendime alacağım.
Ya dur. Al yine yedek olarak dursun sende.
Bir boka yaramıyor dedi. Duydun? Baş sana iyilik yaramıyor işte.
Mikail mi?
Hepsi işte sen böyle bir adamsın. Sen böyle bir adama şey yaparsan o da sana öyle diyecek.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Ulan Erhan ne biçim adamsın sen ya.
Yok benim hayatta Engin abimi sattığım kimdir?
Ben de Erhan'ı satmam Mikail. Seni her türlü satarım kardeş.
Vay arkadaş ya. Ya nasıl topa dönüştük ya.
İki dünya bir araya gelse yine satmam onu.
Önceden kankamla Erhan tartışırdılar. Erhan haklı olsa dahi kankam haklı çıkıyordu. Ama şimdi gelirken ne dedim ona biliyor musun?
Ben Erhan'ı tutuyorum abi, ben sana dedim.
Şeyim nerede öbür bayrağım abi?
Ben Erhan'ı tutarım dedim.
Abi benim öbür bayrak nerede Engin abi?
Artık kankam da bir, kankam da bir, Erhan da bir.
Ha buradaymış.
Şimdi Mikail kıskanıyor. Erhan'ı bu kadar seviyorsun da beni niye sevmiyorsun? Başımın etini yiyecek gidene kadar ha. Bu adam çok kıskanç ha. Beni dese, beni dese. Kardeşim zorla olmaz o işler. Doğal olacak. Seversek severiz, sevmezsek sevmeyiz. Niye? Zorla ne?
La sevme la, sevme la.
Kendini mi sevdirecek?
Yok.
Ha şimdi arabada kafamı şişireceksin ama.
Ne? Saat kaç?
Daha dünkü diyecek bak şimdi. Daha dünkü Erhan'ı seviyor.
Saat? Saat kaç saat?
Saat 12 olmuştur herhalde. Bilmiyorum da ben saat.
12'yi geçti daha.
Şaka söylüyorum.
12'yi 20 geçiyor.
Ne diyorsun sen ya?
Gelsin de göreyim ben sana. Hadi gelsin de göreyim. Yeter ya. İt kopuka 100 vere vere it kopuk olduk ya.
Nerede lan bu?
Dur şimdi ben ha şu saatimi de şeye koyacağım ben bir şeyler.
Hesapta 11, 11'de 11'i 20 geçe bitiyor diyor.
Harbi mi?
Hesapta.
Gene iyi bitirdik abi.
Ne iyi bitirdik be.
Abi 22 dakika geç başladık.
10, 11, 10. Yo yo iyi bitirdik Erhan. Normalde sarkması lazım. Bu şimdi 1'e doğru gitmesi lazımdı. Yani iyi.
Evet.
Hızlı hızlı oldu, hızlı oldu.
Abi 30-30 yönetim ya.
Bak gördün mü yeri geldiği zaman Erhan'ı satıp bak seni haklı çıkarabiliyorum. Gördün mü? Hep.
Ya Mehmet abi bırak bu işleri ya.
Ya kanka sana iyilik yaramıyor kanka, sana iyilik yaramıyor.
Sen ne zaman ben tuttun ki? Ağzına sıçtı bakalım.
Sen Sivaslıydın değil mi? Normal ya. Engin abi susmana gerek var.
Lan bu Mardinli miydin sen? Nereliydin? Şşt, kız açmış mı yoksa kapıyı?
Ya ne yapacaksın sen ya, bırak şimdi ya. Bir dakika dur, bir şey yazacağım, kafamı karıştırma ya.
Şimdi dur.
Hemen de atar yapıyor ha.
Yaparım. Erhan Reis arkamda.
Aynen öyle.
He, her türlü giderimiz var kardeş. Bak ben sinek boyluyum ama adam dev gibi. Hadi bana horozlanıyor da horozlasana.
Daha Sarıyer'e gideceğiz daha.
<laughs> Reis bir mevzu olduğu zaman var ya Erhan Reis'i çağıracaksın. <laughs> Fotoğrafı göstersen <laughs> gerçekten sen.
Aha sana ne dedi?
Doğru söylüyor.
Orman kaçkını dedi resmen.
Ne alakası var? Dosta güven, düşmana korku veren. İyi bağladım değil mi reis?
Tabii canım, her zaman gibi.
Oh anam.
Eve gideceğim şimdi, daha duş alacağım.
Benim daha yarın nöbetçiyim, dersim var. Daha eve gidene kadar bir saat oldu daha.
Sen de Mehmet olsaydın sen de bizim gibi yatacaktın. Değil mi Mehmet abi?
Aynen.
Senin gibi biz köle gibi çalışmıyoruz.
Biz devletin kölesiyiz.
Emekliye çok var mı?
Çok.
Şaka söylüyorsun. Kaç sene? 5 var mı?
Bir 15 vardır.
Gerçekten mi?
Ha. Daha da fazla olabilir. Emekli olsaydım keşke. 10 numara olurdu. Babam benim yaşımdayken emekli oldu. Tam benim yaşımdayken.
Baban nasıl oluyor?
Çok erken başlamış.
Sigorta çiftçilikten o zaman.
He. Yok yok normal. İşçi 18 yaşında işçi olmuş adam. Lise bitmiş, fabrikaya girmiş.
Ben de 18 yaşında, ben 16 yaşında şey oldum. Nedir ismi?
Tamam 42 yaşında olursun o zaman
Sigorta.
Ciddi misin?
emekli.
Çok uyanık adamsın ya.
Ama sen kardeş
Neyi?
Çok uyanık adamsın, helal olsun.
ara vermişsin normal.
Ben çok ara verdim.
Ha ondan dolayı babam full time.
Ya Engin abi ben 89 işte sigortamı.
Askeriyi de saydım.
Ben askerlik şey yapmadım.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Çoktan oldu. Adam 2000
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Güzel maç. Daha ışıkları hepsi söndürsene kaleci.
nereden sönüyor?
Orada bir yerden sönüyor herhalde.
Oradan sönüyor ha.
Ha oradan mı? Tamam. Tamam kardeşim. Kardeşim iyi akşamlar.